Bir Yahudinin, bir insanın, bir Amerikalının açlıktan, kitlesel katliamdan, soykırımdan gurur duyabileceğine inanabiliyor musunuz? Yani bu noktada gerçekten burada kelimelerim tükeniyor. İsrail propagandasının açıklama yapmaya, örtbas etmeye, yalan yaymaya, kendini savunmadan bahsetmeye, Hamas'ı öldürmekten söz etmeye, İsrail'in güvenliğinden bahsetmeye çalışmasını anlayabilirim. Ama yaptıklarımızla gurur duymak mı? yirmi bin çocuğu katletmekte gurur duymak mı? Bir insan bu sözleri nasıl ağzından çıkarabilir? Bu insanlık değil. Üzgünüm, gerçekten çok üzgünüm. Böyle konuşanlar sadece Nazilerdi. Tekrar ediyorum, kitlesel katliam ve soykırımla sadece Naziler gurur duyardı.